Arabaları şeye bak, köprünün altı az kaldı. Sıkıştı bak, şeyler sıkıştı. Allah! Köprü yıkıldı. Köprü yıkıldı.
Ülkenin güneyi yangınlarla boğuşurken kuzeyi sular altında kaldı. Kastamonu'nun Bozkurt ilçesi yaşanan sel felaketi nedeniyle adeta yok oldu, can pazarı yaşandı.
Adam kaldı orada. Abi kaç! Abi kaç!
Ay ay çarpması var.
Hızlı bir şekilde yerleşim yerini vuran sel suları bu görüntülerin yaşanmasına sebep oldu.
Alo.
Araba içeri giriyor.
Baba, arabalar gidiyor burada kapının önüne.
Şu an arabanın içinde mahsur kalmış durumdayım. Sel aldı götürüyor. Bütün Bozkurt gidiyor. Hatta girişini de geçti. Marketlerin falan girişini geçti. Neredeyse iki kat yükseklikteyiz. Ve arabalar sürüklenmeye devam ediyor. Meydana doğru gidiyoruz şu an. Allah yardımcımız olsun.
Bozkurt sel sularıyla boğuşurken yandaş medya yine sessizliğe gömüldü. Vatandaşlarsa çaresizce sosyal medyadan yardım istedi.
Sağ salim çıkabildik ama çıkamayan çok insan var. Göçüklerin altında kalan, evleri yıkılan, evleri yok olan çok insanlar var ve en kötüsü de haberlere konu olmayışımız. Haberlerde sadece dört beş ölü deniyor. dört beş ölü değil, çok ölü var, artık cesetleri koyacak yer bulamıyoruz.
Bozkurt'ta şu an hiçbir şey kalmadı arkadaşlar. Hiçbir şekilde market, eczane, manav, hiçbir ihtiyacını giderebilecek hiçbir şey yok yani, anladınız mı?
Felaketin büyüklüğü ise gün ağarınca ortaya çıktı. Havanın aydınlanması ve suların çekilmesiyle dere yatağında yer alan birçok binanın çöktüğü görüldü.
Eyvah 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 eyvah.
Asıl kahreden haberse yaşanan kayıplardan geldi. Resmi makamlar otuz bir vatandaşın hayatını kaybettiğini söylese de sayının çok daha yüksek olduğu belli. Kıyıda yaşanan bu manzara felaketin büyüklüğünü anlatmaya yetiyor.
İçeride cesetler var, cesetler. Yüzüyorlar bir dünya. Hep kıyıya vurmuş cesetler var şu an. Sadece benim saydığım beş tane şu an görebildim. Daha kim bilir kaç tane var. Hepsi kıyıya gelmiş, hepsinin kafası, kolu, bacağı gözüküyor.
Dakikanın içinde oldu her şey. Ee, ben tam araç içinde köprünün başındaydım. Köprüye sokmadı. Önümde bir polis vardı. Ee, sadece direksiyonu çevirdiğimde aynadan baktığımda suların gelip insanların üzerine doğru geldiğini gördüm. Yani tsunami gibiydi aslında, çok kuvvetliydi. Köprüyü falan aldı götürdü zaten. Ya ben on beş saniye içinde kaçtım ama arabayla kaçtım. Yani parkta çocuklar vardı bir sürü, meydanda kafede oturan insanlar vardı bir sürü. Şu an kafeler bile neredeyse ikinci kata kadar çamur içinde, balçık içinde. Kim bilir altında kaç kişi var, kimler var bilmiyoruz. Yani o kadar çok kaybımız var. Sadece benim ailemden, yakınlarımdan on kişiye yakın sulara kapıldı gitti, öldüler.
AFAD yirmi beş can kaybımız vardır dedi.
Ne yirmi beş abla, ne yirmi beş ya? yirmi beş yalan. Hepsi yani. İlk dokuz dediler. Ee, yani biz kendi elimizle cenazeleri kaç tane çıkarttık buradan.
Kayıp sayısı ile ilgili bir açıklamada felaket bölgesinde olan C H P Milletvekili Engin Altay'dan geldi.
Ölenlerle ilgili net bilgi vermemesini e, çok da doğru bulmuyorum. Evet, panik havası olmasın şüphesiz ama burada ben onlarca yakınını arayan insana ben rastladım. E, AFAD'a üç yüz yirmi dokuz kayıp başvurusu yapıldığı bilgisi bana verildi ve bunun hepsi sel ara kayıp. Sahillerden cenaze cesetler toplanıyor. Bunu Türkiye'nin bilmesi lazım.
A K P hükümeti ise her afette olduğu gibi bu afette de yine halktan yardım isteyerek çalışmalara başladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın imzasıyla yayınlanan genelge ile yardım kampanyası başlatıldı. Bozkurt'u ziyaret eden Erdoğan felaket bölgesinde halka seslendi. Ziyaret öncesi yaralıların tedavi edildiği cami boşaltılarak cuma namazı için hazır edilmesi de dikkatlerden kaçmadı.
Hayatını kaybeden insanlarımızı geri getiremeyiz. Ama devletimiz onun dışındaki her türlü kaybı telafi edecek güce, imkana, kararlılığa sahiptir. Bundan endişeniz olmasın.
Halksa her afette yaşanan siyasi ve bürokrat ziyaretlerinden bıkmış durumda.
Yani esnafın iş yeri.
Polisler şimdi bizi buradan çıkartmaya çalışıyorlar. İşte kaymakam gelecek, buradan geçecek, vali geçecek. Yok evinize girin, dükkanınıza girin. Ya şaka gibiler ya. Buradan yüz tane vali kaymakam geçer. Bakın bir sürü yol var, gep geniş. Yani bizi neyiz, ne yapmaya çalışıyorlar biz anlamadık. Herkes görüntü vermenin peşinde. Burada insanlar canının derdinde. İçeride ailemiz var. Hala çıkartılmayan bir sürü cenazemiz var. İnsanlar hayatlarıyla uğraşıyor. Yani bu kaymakam gelecekmiş, vali gelecekmiş. Herkesin araçlarını kaldırtıyorlar şimdi.
Çok kötü. Çok kötü. Bakın buralar full dükkandı. Şu an hiçbir dükkan kalmadı. Bakın burası banka. Banka, hiçbir şey yok. Hiçbir şey. Fırınlar, eczaneler. Hiçbir şey yok, hiçbir şey.
Bu ne? Ülkenin haline bak.
Bakın bebekleri poşetlere, poşetlere koyup da taşıyorlarmış. Allah rızası için ne olursunuz bakın.